Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin. Kıymetli kardeşlerim, ülkemizin İç Anadolu ve Güneydoğu bölgesinde geniş bir alanı kapsayan bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Yüce Rabbim Celle Celaluhu bu deprem felaketinde enkaz altındaki kardeşlerimize yardım eylesin. En kısa zamanda kurtuluşlarını Rabbim ikram eylesin. Bu arada şehadet şerbetini içmiş olan, vefat etmiş olanlara Rabbim yüce makamlar ihsan eylesin. Geride bırakmış oldukları kederli ailelerine ve milletimize Rabbim sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Yaralı olanlara acil şifalar ikram eylesin. Korku ve endişe içerisinde hayatını sürdürmekte olanlara Rabbim emniyetler, asayişler nasip eylesin. Soğuktan donma tehlikesiyle karşı karşıya olanlara Rabbim imdad eylesin. Kurtarma ekiplerine, yardım eden ekiplere Rabbim yardım eylesin. Yüce Rabbim onların eliyle kardeşlerimizi kurtarsın. Yüce Rabbim Celle Celaluhu doktorlarımızın eliyle Rabbim şifalar ihsan eylesin. Bu belayı, felaketi, musibeti en az zararla telafi etmeyi, atlatmayı Rabbim milletimize, hepimize nasip eylesin. Millet olarak başımız sağ olsun. Yüce Rabbim Celle Celaluhu benzeri belalardan, felaketlerden, semavi ve arızı afetlerden muhafaza eylesin. Yüce Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar ölülerimize rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifalar diliyorum. Enkaz altındakilerin en kısa zamanda en güzel şekilde kurtuluşlarını diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar geçmiş olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.